üç beş milyon euro gider yaptın. Ha oynattın mı ben o parayı vermiyorum, on yedi veriyorum dedin. Öyle mi dediler? Vermiyorum dedi. Kerem'i oynattı. Kerem'in golüyle Fenerbahçe'yi kupa dışına attı. Yine eski parayı verdin. Bunu, bunu köyde dağdan gelip soğanını toplayıp vatandaşa satan köylü tüccar yapmaz. Adam elli kilo soğanı vardır, der ki on liradan alayım soğanı. O tamam der. Orada bir soğancı falan geçer, dur şimdi on lira vermem der. sekiz lira veririm der. Falan bunu, bunu köylü dağda soğanını toplayıp patatesini toplayıp köy pazarında satan, belki matematiği bile bilmeyen, okur yazması olmayan köylü tüccar bile yapmayacağı hatayı yaptı. Ne geçti? Bir, Fener eskisinden daha fazla para verdi veya en az eskisi kadar para verdi bir ay önce. İki, dramatik bir şekilde adamın önüne koyarlar bunu. Kerem'in golüyle kupadan elendi. Üç, Kerem'i taraftarla potansiyel olarak problem yaşattın. Yani yapma bunları. Ama neyi doğru ki yaptı Ali Koç?